Adıyaman Merkez Durakaynak Köyü sınırları içerisinde yer alan tarlada kanal açma çalışması yapan iş makinesi beş metre yerin altında tarihi mezarlara denk geldi. Çalışmalar esnasında mezarı fark eden çalışanlar durumu Adıyaman Müze Müdürlüğü'ne bildirdi. Müze Müdürlüğü'nden olay yerine gelen arkeologlar kaya mezarda inceleme ve kazı çalışması yaptı.
E, Gömüken Barajı'na ait su kanalı çalışması sırasında bir e, mezara rastlıyorlar. Bunun üzerine müze müdürlüğümüze e, bilgi verdiler ve bu bilgi üzerine şu an müze müdürlüğümüzün e, arkeologları bu alanda bir takım çalışmalar yaptılar.
Roma dönemiyle tarihlenen bin sekiz yüz yıllık kaya mezar içerisinde üç niş bulunuyor. İnsan kemiklerinin bulunduğu mezar içerisinden küpe, yüzük gibi değerli eserler de bulundu.
Gördüğünüz alan milattan sonra ikinci yüzyıla tarihlenen bir kaya mezarıdır. Bu kaya mezarı içerisinde üç adet niş bulunmakta. Bu nişlerin içerisinde bütünlüğü bozulmuş insan iskeleti parçaları arkeologlarımız tarafından bulundu. Ayrıca yine bu mezarlardaki buluntular müze müdürlüğümüze bağlı arkeologlar tarafından e, kayıt altına alındı, fotoğraflandı, belgelendi ve buradaki buluntular da müze müdürlüğümüz e, tarafından koruma altına alındı.